Arkadaşlar selamlar. Bugün Mert Köse kardeşimle birlikte owo katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Kardeşim hoş geldin.
Ne hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar MSP sunucusu açıldı. Mert Köse yöneticiliğinde eskisi gibi arkadaşlar gelebilirsiniz. Moviestarplanet mi yazıyorlar kardeşim? Nasıl geliyorlar?
Moviestarplanet direkt MSP yazıyorsunuz, geliyorsunuz.
Tamamdır. Nasıl? Video çok acım lan. Oğlum sen kafa atacağım bir dahakine, tamam mı?
Gel.
Şimdi arkadaşlar bizim ovomuz kaç biliyor musun Mert Köse? Ovo monemiz 5 milyon kardeşim.
Oy blöd.
Bunu bizim MSP sunucusunda 6 milyon yapmaya çalışacağız, tamam.
Tamamdır kardeşim.
Ne oynayayım ilk? Ovos al mı?
CF al.
Ovo CF al. Bas dediğine basıyorum kardeşim.
Bas kardeşime, geldi 100.000 katladın.
Bastım kardeşim benim. Bastım kardeşim benim.
300.000.
Çocuğu.
<laughs> Niye böyle oldu lan?
İzle. Şu an 0-0. Ben şimdi katlarsam 1-0 olacak.
Tamam kardeşim.
İzle kardeşim benim.
İnşallah kaybeder.
Ananı s**eyim. O berabere sayılmıyor kardeşim benim. Bir elde oynama hakkım var beraber olduğu için. Ben de yanımı Ovo CF'den kullanıyorum kardeşim benim. Hadi bakalım. Ananı s**eyim.
<laughs> Tamam, ben de o CF kardeşim, tekrar yap.
Oğlum Ovo CF oynadık zaten.
Ama bas dediğimde bas. Yok aga tamam bak yap sen benim dediğimi yap.
Tamam.
Bekle bak. 1, 2, 3 bas aga. Geldi 300.000 hesabına bak.
Anan.
<laughs>
Ovo BJ al. İzle. Anayım. Bu MSP sunucusu niye katlatmıyor?
Niye böyle oldu?
Ananı sikeyim.
<laughs> Aga CF CF al yaz çabuk çabuk. Şimdi yazarsan aldın.
Yazdım yazdım yazdım. Hadi hadi.
Şimdi yazdın aldın aga. 300 bini tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Haydi haydi. Oh. 1-0 öndesin.
1-0 öndeyim.
Şimdi ben bunda iki katı yaparsam bir kesin patlayacak. Hadi hadi hadi.
Oy geldi geldi.
Kardeşim benim. 1-1 oldu şu an kardeşim benim. Şimdi kardeşim.
Tek obos yap. Obos al yap.
Ovosal. Basıyorum bak.
Bas gitsin kardeşim.
Katlarsan 2-1 oluyor kardeşim benim. Basım kardeşim. O. O.
Oy, lan lan.
Ananı sikeyim senin.
Aa, böyle ya.
Oğlum o olsaydı şu an Mert Köse ile tekrardan İstanbul'a gidip rezidansla tatilimiz oluyordu arkadaşlar ama.
700 bin vay. Nasipler değilmiş.
Bu arada Instagram'larımızı takip edin. Mert Köse ve Mert Köse 39 ve Kardos X'de arkadaşlar. Sadece kızlar Instagram'dan şey yaparsınız.
<laughs> Ben öyle demesini istedim bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada Mert Köse soruyor ki Ordu'da yaşayan varsa Kardos X'te Instagram'dan iletişime geçsin, değil mi kardeşim benim?
Evet arkadaşlar, yani orada yaşıyorsanız Kardos X'te Instagram hesabı iletişime geçiyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
IBAN'ınıza 1000 TL geliyor.
1000 lira geliyor arkadaşlar. <laughs> Oğlum dur amına koyayım, siz başımızı işe aldıracaksınız. Şaka bu arada arkadaşlar. Kardeşim şu an bende sıra.
Kamera şakası.
Ovo CF al dedim bakalım. İzle bak. İzle. 2 1 2 2 2 2.
Tekrar owo CF al yap kardeşim. Geldi 300 bin daha. Paranı katladım bro.
2-1 öndeyim şu an kardeşim. 3 olmama çok az kaldı.
Yap kardeşim.
Bas dediğine basacağım.
Bas.
Aga.
Oy.
Bas dediğine basıyorum.
Bas aga.
Hadi hadi. Hu. Anneannesi.
Ay blet.
Arkadaşlar.
<laughs> Oy.
Obo BJ al yapıyorum kardeşim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tek. Obo CF al. Haydi bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Ordu'da yaşayanlar Merkez ile iletişime arkadaşlar.
Ay. Uy.
Uy.
Ovosal yap kanka. Ovosal.
Kardeşim benim izle. 3-1 öndeyim bu arada.
Haydi kardeşim geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Anneannesi.
Ay blet.
3-1 yeniyorum. 5 olan kazanıyor kardeşim benim. Ovo. Bu arada iyi bir şey çıkacak abi. 2'de bir geliyor bu arada. Fark ettin mi bilmiyorum ama.
Evet vardı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hu. Hadi.
Hadi.
Anneni.
Ay blet. Ovo CF al kardeşim, yazdın 300 binini aldın, Ovosal oynadın.
Hadi bakalım kardeşim.
Hadi geldi kardeşim, hayırlı olsun.
Oynadım kardeşim Ovo Salı'da. 3-2 oldu. Kazanırsan 3-3 olacak. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi.
Ovo Mone kardeşim benim. Kardeşim şu an ama 5 milyarla başladık. 4700.
Hemen onu düzelteyim o zaman kardeşim, çok istiyorsan.
Tamam kardeşim.
Ovosal yap bir daha. Kardeşim geldi hemen.
Hemen yaptım abim. Hadi. Şu. Kardeşim evet, şimdi ne yapıyoruz?
Ovo Money'ine bir bak bakayım.
Kardeşim BJ, Ovo BJ'lik tam ben
O sen, sıra sende.
Ovo BJ al yapıyorum, katlıyorum, izle. Çekiliyorum. Bence devam edeyim değil mi?
Evet.
Aa, berabere kurtardık arkadaşlar. Hemen peşinden Ovo CP al yapıyorum ve katlıyoruz.
Metot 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 metot.
Ovo CP al. Bası bası bası.
Ay blet. Ovo C şimdi Ovo B bu şey kumarı oyna.
Kardeşim sen de.
Ovo BC al.
Oynadım kardeşim.
Sağ sağ sağ.
Anneanne sikeyim.
<laughs>
Hemen Ovo CP al. Hemen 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 hemen. Hadi. Anneanne hemen Ovo sal.
Oy bu ne?
Hemen Ovo sal. Arkadaşlar katlayacağız. Katlayacağız. İzleyin şimdi.
Katladım vardı. Metot, free metoddu oğlum, kimse söyleme.
İzleyin arkadaşlar. Bunları ben bilerek kaybettim. İzle izle izle. Gel. Gel.
Gel.
Lan ananı ya.
Oo, bu ne?
Aga ne oldu ki?
Niye böyle OVCF alacak aga da bir katlayak bari.
<laughs>
OCF'den.
Hadi bakalım.
Tamam ya, 300 bin aldım en azından.
Oh. Kardeşim. 3 dediğimde Ovo BJ al. Ardından Ovo sal. Hadi bakalım. Çift katlama. İzle izle izle.
Bok.
Ananı sikeyim.
OCF al çektin kardeşim, 300 bin aldım, bir daha da OVO al oynuyorsun sonra.
Oh.
Dedim kardeşim.
Ne oynayayım kardeşim?
Totem Ovosal, Ovosal yap kardeşim, aldın 300 bin daha. İyi bana cash out metot.
Hadi bakalım. Patlıcan.
Ay blle.
O zaman kardeşim bak izle. Bu OVA BJ al, Allah belasını versin. Bunun bu bize kazandırmıyor.
Bir kere kazandırırsa şu şey çözülür.
Ananı sikeyim.
Bir daha oyna. Ovo BJ al oyna, yeminden kazandın.
Aga bak şimdi emin misin?
Vallahi kazandın. Evet kazandın aga ya.
Son kararım mı?
300 bin, 300 bin aldın, evine gittin.
Basıyorum bismillah.
Sol, direkt sola bas. Sol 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 sol.
Oğlum çek. Ananı sikeyim ananı. Senin Allah belanı versin. Ovo CF alımız var. Obo salımız var.
Aga 500 bin de ne oldu?
Ovo BJ alımız var.
Aga ne oldu? Aga ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Oğlum hard battın.
Ovo CF al.
Bakma bence o Money'ine bakma sakın.
Ovo CF. Bak kardeşim Ovo CF al. Ovos Money. Ovo Ovo ananız Ovo Ovo sal.
Aga bakma o Money'ine.
Ovo BJ al.
Oy bullet. Bullet.
Katlama başarılı mı?
Bullet.
Arkadaşlar katlayamadık.
Oğlum olsun, comeback yaptın. 1,5 milyon eksik de.
Arkadaşlar bunu biz Mert Köse'yi birlikte
Kardeşim 6 milyon yapmıyorsun ya.
bas dediğin basacağım lan.
Bitmişsin.
Neye basayım?
OCF al bastın, 300 bin daha aldın sonra haydi.
Ovo BJ al da bastım. Ananı sikeyim.
Ay bile. Aga yok, bu BJ al bozuk, bir daha oynama.
Ananı sikeyim. Ovo CF al o zaman. Ovo sal baba bir de. Bak peşinden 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 böyle. Bak hızlı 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 hızlı. Hadi.
Ovo BJ oyna. Ovo BJ oyna aldın. Ovo oy. Ovo BJ çabuk. Ovo BJ.
Oynadım oynadım.
Sol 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 sol.
Ananı sikeyim. Çocuğu. Yuh.
Niye böyle oldu aga ya?
Neyse arkadaşlar. Ay.